Manisa'nın Demirci ilçesine bağlı Ayvalan köyünde üreticilik yapan Hüseyin Akkaya abimizin Dalbaşı mevkindeki bahçesindeyiz. Hüseyin abimiz Demirci'ye üretici pazarına satışa geliyor. Hüseyin abi kaç yıldır üreticilik yapıyorsun? Günaydın Sara.
Üç yıldır yapıyorum. Üç. Üç yıldır.
Üç yıldır yapıyorsun.
Evet. Üç yıldır yapıyorum.
Şimdi ben seni Demirci'de cumartesi pazarında görüyordum.
Evet.
Bugün köyünüze geldim bir vesileyle.
Evet.
Bir dedim tarlanında bahçede çekim yapam.
Evet. Sağ ol hocam.
Öncelikle emeğine sağlık. Çok büyük emek vermişsin.
Sen de sağ ol hocam. Çok sağ ol.
Şimdi sen burada bamya var. Öncelikle bamyadan başlayalım.
Evet. Bamya var.
Bamya daha olmamış.
Olmadı. Fasulye olmadı.
Şimdi taze fasulye var, bamya var.
Evet.
Şöyle gel Hüseyin abi gidelim, hem gezelim.
Evet.
Hem görüntüleri görsün bizi izleyenler.
Tamam hocam.
Hüseyin abi bir dakika. Şimdi burada iki türlü mü fasulye var? Bir sırık var.
Yassı fasulye var. Uzun fasulye var. Kara fasulye var. Kanı kara dediler.
Börülce var.
Heh.
Börülce evet.
Ayrı ak fasulye var. Hepsi ayrı ayrı.
Tamam.
Hepsi ayrı ayrı.
Şimdi bamya, fasulye var. Sırıklara sardırmışsın.
Turşukla, turşukla.
Ha oraya da gidelim abi gel. Ya sen zaten konuşon turşu satıyorsun.
Yani, yani turşukla da yani bunlar güzel.
Şimdi sizin burada Ayvalan Göleti var.
Evet.
Göletten mi geliyor buranın suyu?
Evet, göletten geliyor hocam.
Abi gölet nerede? Burası nerede? Bayağı mesafe var.
Yüksek ama oluyor işte, geliyor.
Evet.
Geliyor. Allah razı olsun yaptırana, yapanlara, emeği geçenlere hepsine Allah razı olsun.
Devletimize Allah zeval vermesin. Büyük bir nimet değil mi abi?
Evet hocam, o olmasa biz nereden yapacağız bunu?
Bak şimdi senin şöyle büyük bir alan burası.
Evet.
Dalbaşı mevki, dümdüz. Hafif yassılık ama gene de arazi çok müsait üretime.
Güzel. Evet hocam, güzel.
Abi, he, burada ne var?
Bostanda olmadı. Bostan.
Bostan kavun var.
Karpuz, ha, evet, kavun.
Maşallah abi ya. Şimdi şöyle gidelim abi, senin orada lahanan var.
Evet.
Damlama su.
Damlama.
Bunları ne zaman hangi aralıkla suluyorsun?
Akşamları suluyoruz hocam.
Akşamları serin havada.
Akşamları tabii serin havada suluyoruz. Salıyor suyu.
Kendi kendine sulanıyor.
Kendi, evet, kendini bırak gidiyorum ben, kendi sulanıyor.
Tamam. Şimdi abi senin pırasanı da görüyorum orada.
Yine yine bak. Lahana.
Lahana. Abi lahana üretiminde herhangi bir gübre kullanıyor mu? Hayvan gübresi. Ya da doğal.
Yok ya, organik gübre yok. Doğal olarak. Yani öyle.
Ama toprağa müsait değil mi?
Tabii tabii.
Sanırım kara toprak herhalde.
Evet. Burası kara toprak. Öyle şey yok.
Şöyle bak Hüseyin abinin şeyini göster vereyim.
Doğal, doğal ne varsa hepsi doğal.
Maşallah.
Öyle yabancı gübre gübre şey yok.
Hüseyin abi gidelim, karşıda patlıcanlar var.
Evet.
Şey var.
Patlıcanlar daha olmamış.
Olmadı, olmadı. Evet. İnşallah haftaya öbür hafta olur.
Tabii Demirci pazarına gelince zaten seni çekeriz.
Sonra olur.
Şöyle gidelim Hüseyin abi. Şurada biberlerim vardı. Sen şimdi bu damlama borularına da bayağı masraf etmişsindir abi.
<laughs> Herhalde.
Çünkü bayağı geniş bir alanda burası.
Evet, hocam,
Şu ana boru galiba değil mi Hüseyin abi?
bu ana boru.
Buradan dağılıyor.
Evet, buradan hepsi gidiyor işte yani. Etrafı gidiyor.
Hüseyin abi burada kaç çeşit biberim var?
Beş çeşit biber var.
Sen tarhanalık biber satıyorsun.
Tarnalık var. Sivri biber var, uzun biber var, acı var, balık biber var. Hepsi var.
Bunların tohumlarını nereden buldun? Temin ettik.
Tohumları kendimizin. Kendi ata tohumu yani kendimizin yani öyle şey değil.
Ata tohum mu? He.
Hepsi kendimizin yani. Bak.
Bak bakalım abi şöyle. Ha burada yok da. Ha bak şu acı biber bak bir dakika.
Evet.
Hüseyin abi şunu göstermesin bak. Ha şuradan acı biber evet. Evet tamam.
Hepsi şey yani böyle
Ha şu tatlı biber abi gel. Tatlı biber de göster bir izleyenlere. Evet şöyle. Bak ne güzel olmuş.
güzel.
Hüseyin abi sen Ayvalan köyünün tek bu konuda üreticisin.
Evet. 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 Başka yapan yok.
Domates, biber.
Herkes tütün yapıyor. Ben de yapıyorum ama biz bunu alıştık, bunu yapıyoruz.
Olsun bu da bir senin geçim kaynağı.
Ya. Öyle hocam.
Hüseyin abi şöyle gidelim.
Hem gidelim.
Şöyle e, güzel bir bahçem var. Gerçekten.
Hocam çok vallahi uğraştım yani burayı yapmak için yani kolay değil yani bura.
Hüseyin abi sen bunu tek başına yapamazsın.
Yani ya hanımla ikimiz yapıyoruz. Başka kimse yok.
Öyle mi?
Evet. Hanımla ikimiz yapıyoruz yani.
Hanımla ikiniz bunları yapıyorsunuz.
Evet. İki, iki kişi yapıyoruz yani.
Tamam.
Yani öyle.
Vallahi hanımla ikinizin eline emeğine sağlık. Bu boruları tek tek çekiyorsun.
Sağ olun hocam. Yani <laughs> öyle kolay değil.
Kolay değil.
Kolay değil hocam.
Hüseyin abi bunun arasını çapalıyorsunuz mu?
Böyle olmasa bu otlan olmaz ki.
Otlanıyor değil mi?
Tabii otlanır.
Evet.
Otlanır bu. Bakın ot yok.
Aynen çok güzel. Bak şimdi yeri de göstereyim.
Yani temiz.
İzleyenler de görsün.
Temiz yani.
Tertemiz. Ama biraz daşlık.
Ya taşlarını topladık ama bu toprağın altına çıkan taş.
Evet tamam abi.
Toprağın altına çıkan taş.
Şöyle gidelim abi, domatese doğru gidelim. Bak biberlerin de var. Hüseyin abi gel bak şurada biberi var. Şunu da göster ver bak. Şu tarhanalık biber mi abi?
Tarnalık.
Ha bir dakika şunu kamerayı şöyle.
Bunlar daha yeni oluyor.
Yeni oluyor. Evet tamam.
Yeni oluyor daha. Hepsi de olmuş yani.
Şu domatese doğru gidelim.
Öyle mi?
Domates de
Domatesler bunların diyor lan işte.
evet doğal tarla domatesi.
Bunlar da var.
Şuralarda var abi bak gel işte. Göstereyim şöyle. Evet.
Domatesler güzel. Değil mi?
Şunu daha bak aralar bunları. Bak ha ne güzel bak. Ha bak güzel bak. Evet. Ne güzel tarla domatesi evet. Hüseyin abi bu domates cinsi nedir?
Cinsi kendi malımız hocam yani.
He, atı tohumu yine bunlar.
Ata tohumu yani hepsi kendi şeyimiz yani.
Tamam.
Alma şey yok yani. Doğal hepsi kendi malımız.
Yılların birikimi böyle her sene tohumu koyuyorsun, her sene dikiyorsun.
Evet. Evet, de, babamızdan dedemizden gelen tohum bu.
Tamam abi.
Devamlı bunları yediyoruz biz.
Tamam abi. Yan tarafta tütün var.
Şimdi de var.
Sizin köyde çoğunlukla tütün dikiyorlar.
Evet, şimdi çıkıyor.
Evet.
Şimdi yapıyor.
Şöyle de bir göster vereyim Hüseyin abinin tarlasını. Gerçekten çok öyle eğimli bir arazi değil, dümdüz sayılır. Güzel. Hüseyin abi şöyle geçer misin? Şöyle bir.
Yani değil mi?
Şimdi sen Ağustos'un ilk haftası gelmeye başlayacaksın.
Evet.
Artık e, buralara don düşünceye kadar Demirci'ye her cumartesi geleceksin, satışını yapacaksın.
Evet. Soğuk olmayacak yani. Biraz şişesi geleceğiz.
Valla eşinle beraber eline emeğine sağlık. Ben bu kadarını tahmin etmiyordum doğrusu.
Çok sağ ol hocam.
Gerçekten güzel bir bahçe oluşturmuşuk.
Yani Allah razı olsun. Yani buraya kadar gelmişsin. Ayağına sağlık. Allah razı olsun hocam.
Ee, benim sizin gibi üreticileri tanıtmak benim için büyük bir mutluluk. Ben de memnun oluyorum.
Allah razı olsun hocam. Allah razı olsun.
En azından şunu düşünsün insanlar.
Evet.
Pazar yerine satış yapan insanlar bunu nerede, hangi ortamda yetiştiriyor?
Evet, tabii.
Onu da görsünler istiyorum.
Tabii yani nasıl olduğumuş, nasıl geliyormuş yani görsünler yani insanlarımız, müşterilerimiz.
Şimdi bir kıl bibere yüz lira pahalı demesinler. Bunun da bir de üretim maliyeti var.
Evet. Evet.
Bir de <clears throat> hizmeti var değil mi?
Evet tabii hocam. Kolayına yetişmiyor yani bu.
Evet. Ha biz e, bir üre, üretime neyse bir domates bibere çok fazla fiyat versin istemiyoruz ama makul bir fiyat olsun.
Yani hocam ya.
Ne üretici zarar görsün ne de alan zarar görsün.
Tabii. Tabii kimse zarar olmasın ama yani biz ille de zarar biz görüyoruz hocam.
Aynen.
Yani biz zarar görüyoruz. Yani şimdi ben otuz kilometre Demirci'ye gidiyorum.
Gitme gelme maliyeti var.
Yani tabii maliyet hepsi yükseliyor.
Evet.
Yani nasıl yapayım yani? Müşterilerimiz işte bu, bu böyle olacaktı ama e, biz yine de şey yapmıyoruz hocam.
Aynen. Yani siz tolerans tanıyorsunuz, anlayış gösteriyorsunuz.
Yani yani ne, neden? Yani malımız bulmuş, yaptık.
Evet.
Hocam yani neden? Bu da böyle olacak yani.
Hüseyin abicim son olarak söyleyeceğim bir şey var mı?
Yok sağ ol hocam. Ayağına sağlık. Allah razı olsun hocam.
Valla ben e, buraya geldiğim için çok mutluyum. Senin de üretim yerini çok merak ediyordum.
Çok sağ ol hocam. Yani şimdi sen beni böyle e, şeylere, çevremize böyle tanıtman Allah razı olsun hocam.
Tabii ki.
Müşterilerimizin hepsi beni duyacak, şimdi hepsi görecek.
Evet, evet.
Yani Allah razı olsun.
Evet. Elinize emeğinize sağlık abi.
Çok sağ ol hocam. Allah razı olsun.